Hepinize merhabalar. Tekrardan karşınızda bulunmaktayım. Şimdi bunu alıyoruz. Gitmeye başlıyoruz. Nereye gidiyoruz? Yeni bir mağaraya, yeni bir mağara. Önceden göstermiştim tabii buraya XP almak için ilk bölümde. Ben oraya varınca tekrar açarım. Haydi arkadaşlarım, görüşürüz. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi size hayvanı, yani hayvanınızı yalnız ışınlamayı göstereyim. Turkish'ten İngilizce alın. İngilizce yaptınız. Buraya tıklayın. Bak yukarıda. Sonra Tames'e basın. Ve buradan Raptor'u yanıma request diyorum. Accept diyorum. Geliyor. Olay bu. Şuranın arka tarafında 290 level bir adet ankilo gördüm. Amına koyayım. Şans. Yanımda balsam yok. Ben ne yapacağım? Yani ayıp değil mi lan? Ulan ayıp değil mi oğlum yani? Bu ne am? Bunu nereden buldum ben? Neyse, yanımıza su almalıyız. Su torbası yapalım. Bakalım water skin. İki tane yapalım. Torbası gerekli bir alet edevattır. Hayvanların ışınlanma süresi boyutlarına göre değişebiliyor. Gigalar mesela ışınlanmaz. Giga ışınlanmıyor. Tek ışınlanmayan oydu herhalde veya Quest'le Titan. O ikisi. Yani büyükler çok ışınlanmıyor. En büyükler de biraz yavaş ışınlanıyor. Raptor geldi. Nerede lan? Ha, bak. İçindeki eşyalar gidebilir. Bazen de buga girip gitmeyebilir. O sizin şansınıza bağlı. Oğlum bu kedi manyağıma atladı. Kedi anamı laciverde boyarım. Doğru. Oğlum. Dur lan. Eşek sıpası ya. Ayağımı çizdi ya. Yakışmıyor hiç. Neyse. Şimdi burada çıkıyorsunuz. Burada çıkın. Oyundan bir çıkın. Leave the Ark diyeceğiz. Neden çıkıyoruz? Save alacağız. Eğer aşağıda ölürseniz hayvanınız da gider. Bütün lootunuz da gider. Her şeyiniz gider. Save data'ya geliyoruz. Save'imizi alıyoruz güzel. Öncekini hep silerim ben. Çok da fifi. Giriyoruz şimdi. Ankilomuz var bir adet 290 level. Onu evcilleştirmeyi planlıyorum buradan çıktıktan sonra. <sighs> 290 level enki. Bulması zor oluyor bazen. Ve lazım olan bir hayvan. Neyse. Hadi girelim.
Biraz kastı gibi sanki bir. Biraz bir kastı galiba. Şöyle biraz açalım şunu. Ben suları doldurdum değil mi? Sonra patlamıyor. Tamam, doldurmuş. Sağdan in. Full sağ yapacağız. Full sağ. Ama aslında bir tane daha yeri var. Neresiydi hiç hatırlamıyorum. Bir tane daha yeri var. Daha kolay gitmek için de. Bura olabilir. Yok, bura değil. Düşme, düşme, düşme. Ananı. Bura orada değil, orada değil. Neresiydi hiç hatırlamıyorum. Evet. İlk yerimiz gelmiş bulunmaktayız. Buraya hayvanınızla girmezseniz ölürsünüz. Yalan konuşmayacağım. Ama hayvansız giriyorsanız da şey kullanabilirsiniz. İsmini hatırlamıyorum. Böcek kovucu. Akrepler görür. Oniciler görüyor muydu hatırlamıyorum ama akrep görüyordu galiba. Dilolar da başınıza bela olur. Böcekler kesinlikle görmüyor. Yani şey, örümcekler. Akrep görüyor muydu görmüyor muydu hatırlamıyorum ya. Ama ya onici ya akrep görüyor. Yani ya yarasa ya akrep görüyor. Oğlum siz sikerim yeter ya. Oğlum sizden daha güçlüleri öldü. Siz nasıl ölmediniz hala ya? Evet, buradan iyi kasılarak çıkabilirsiniz. Kasarsınız. Tükürmüş yavşaklar. Yerdeki lootlar alınabilir. Ben almayacağım şimdilik. Çünkü gerek yok. Şunları vuruyorum ki giderken bana orada vurmasınlar. Oo, üsttekinin canı çok fazla. Bir tane daha. Burası niye bu kadar karanlık ya? Raptor çok seri hayvan. Can. Onu almak için uğraşmam. Yani. Onu vuramayacak gibiyiz. Neyse koşalım. Ay sikeyim, burada akrep varmış. Neyse bir şey olmaz. Şimdi buradan zıplamamız lazım. Hop bir.
Görüşürüz. Şimdi bak, yerleri takip ederseniz sizin için daha iyi olur. Buradan atlayabiliriz ama buradan bir taraftan daha gidiş var da. Lan geçmişiz ya lan. Lan nereden doğru? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Burası ve burası. Nasıl değil oğlum? Buradan bir yerden daha olması lazım. Aşağıdan gidince mi? Bir dakika. Buradan. Buradan daha kestirme oluyor. Güzel oluyor. Risk daha az oluyor. Ananı. Ölme ya. Ya hayır ya, yakalanmayacaktım ben. Sen niye aradı ya? Neyse. Sola gir. Geldik. Surprise. Şimdi ben burada bir save almanızı öneririm. Ben çıkıp alacağım. Bekleyin. Arkadaşlar, ufak bir detay fark ettim. Bırakın, bende ne yok? Yatak yok. Ananız. En başa döneceğim ben. Buraya kadar geleceğim muhtemelen. Oradan devam ederiz. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, buradan devam ediyoruz. Gittim yatak falan yaptım, geldim. Buradan hopluyoruz karşıya. Hayvansız gelmenizi yeğlerim. Böcek mi var? Böcekleri lağa düşürtürün. Düşürdürebiliyorsanız. Vuramıyorum. Hı.
Başka vardır. Yok gibi. Karşıya zıplıyoruz buradan da. Alıyorsunuz bunu. Babacığım. Geliyorsunuz buraya. Koyuyorsunuz bunu. Koyuyorsunuz bunu. Tamam. İşiniz burada bitiyor. Sonra tekrar her şeyi açıyorsunuz. Tekrar. Raptor'a biniyoruz. Gidiyor muyuz? Hayır, gitmiyoruz tabii ki de. Nereye gideceğiz? İlk önce save alacağız. Manuel save al. Sonra çıkıp şey save alacağım ben. Siz bekleyin. Evet, geri geldik. Devam ediyoruz. Sağdan çıkıyoruz buraya. Hop hop. Kaç. Buradan kaç. Kaçın abi, uğraşma. Ben uğraşmayacağım. Bir bekleyin siz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sağ anne sikerim. Hayır hayır hayır. Bir şey oldu. Kaçın oğlum. Kaç. Buradan kaçıyoruz. Soldan devam ediyoruz. Amına koydum. 270. Hayır, ne şimdi. Buradan koşmayı denenmez ya. Yani buradan koşmayı denersek o dostlar ve aşağı atılır. Muhtemelen. En iyisi uzak mı?
Evet, sana o kadar vurdum, senin çitinini almayayım lazım. Uzaktan bunları vuruyorum. Hayır. Oğlum hiçbir şey yok. Görmüyorum da. Siktir et o zaman, koş. Yani hani böcek yok. Amına koyayım, vurdu ya, yürüyelim ya. Yürü gidelim ya. Lan an. Ölebiliriz. Çok büyük bir risk içindeyiz şu anda. Bayağı ölme ihtimalimiz var. Yalan söylemeyeceğim. Muhtemelen ölebiliriz. Yapacak hiçbir şeyim yok. Evet. Ölme, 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 lütfen ölme, lütfen ölme, lütfen ölme, lütfen. Ölüyoruz, ölüyoruz vallahi öldük. Oğlum dağıl, ananızı sikeyim. Kaç, kaç. Of. Kurtardık. Çok, çok gitti. Ölüyordu hayvan, ölüyordu. Baba, baba. Canını doldurmadım orada. Küpeliyorduk. Ucu ucuna, ucu ucuna orada bir şey öldü. Kurtuldu şuradan manuel save. Çıkarken bazen oyundan atıyor arkadaşlar. Yüklenemiyor arazi. Ay. Canına bak. Hayvanın canına bak. Ölmüş ölmüş 500 can ne? Ay. Orada 2 saniye daha kalsaydık. Hazin bir son bizi bekliyor. Neyse. Şimdi üstünden değerli olan şeyleri. Taşşak geçiyorsun. Ananı sikeyim. Pitera. Pitera. Oğlum. Şaka mı bu? Bir dakika. Ölüyor Pitera, hiç şaka yok. Sıfır şaka. Koş ananı sikeyim be. Oğlum. Ay amına soktum onu ki hayvan. Kafamıza atladı eleman ya. E ben bunu buraya koyarsam şimdi ölebilir. Ne yapayım? Bunları ışınlayacağım ama yani. Hemen ışınlamayacağım ki.
Bir koymam lazım. Save diyor. Kilo var. Canını fullleyelim. Fullleyemeyeceğiz de yani biraz dolduralım. Kanka 2K canla bence idare edersin. Ne diyorsun? Az değil yani 2K ya. Bence edersin. Yine bir tanesi içine. Dayı ben gidiyorum. Yani şöyle natural. Stop. Stop. İn aşağı in. O level. Yani mağaradan eşyayla çıktığımız için level geldi. Güzel. İneceğim mi bro? İn lan. Ha çocuk. Ya illa şunun üstüne mi çaldıracağım abi zili ya? İlla bunun üstüne diyor. Stop da abi bana diyor. İn. Hı, aferin. Hadi gidelim. Şş, ölme lan. Hayır hayır hayır. Öldük. Yok. Çok yukarıda değilmiş. Elim kaydı. Neyse. Şunları da yerine koyalım. Neden o Rex? Albino Rex. Ne koydu? Canım kaç lan? Lan oğlum. Taşak mı geçiyorum ben ne ya? Senin ebeni bile hoplatırım oğlum ben seni. Var ya. Hoplatırım. Korktum ben de, yüksek level sandım ya. 110 120 level falan bir şey sandım ya. İlk başta gidiyorum. Ya o da düşüktü yani, hayvanın canı. Şu Raptor arkadaşımız. Kullan buralarda. Şurada bir adet görmüştüm, bir adet Ankilo. Silinmiş olabilir. Tam buradaydı. Bunlar dolandığına göre mefta ülkeme zembele diyoruz. Levellerini görebiliyor muyum?
Sana bakalım. 20. Sana bakalım. Düşük ya bunlar. Bunlar. Bunlar düşük. Bunlar da boşa yaptık. Yanımıza taşırız. Kesmişler maalesef. Abi. Kurtarmıyor. Kurtarmıyor abi, kurtarmıyor. En az 200 olur. 200'den de fazla, 250. Eve yetişmiş. Stamina dinlenelim. Ya artık aslında kapatıyorum. Yani ne yapacağımı söyleyeyim. Eve gideceğim. Raptor'u çekeceğim. Sonra evden kırmızıya gideceğim. Kırmızı obeliske. Oradan kasacağım kasacağım. Bunu bitecek. İyi, ben izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.